Al.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Utandın mı sen?
Hayır.
Ha, sen beni kolumdan tut, zorla arabaya bindir, bayılt, bu Allah'ın dağına getir, sonra bir yerime bakınca utan, öyle mi?
O başka, bu başka bir kere.
Maraşlı beni kızdırma. Bir de namuslu ayakları yapıyor ya.
Lafını bil de konuş bayan. Allah şükür helal nedir, haram nedir biliriz.
Kardeşim sen beni kaçırdın mı, kaçırmadın mı?
Kaçırdım ama nefsim için mi kaçırdım?
Ne için kaçırdın, Allah rızası için mi?
Bir, bir yerde evet.
Hadi işine bak ya. <laughs>
Deli kız. Ben söyledim sana. Hasta olursun dedim. Dinlemiyor ki.
Kıpırdama.
Kıpırdıyor muyum ben?
Arabanın anahtarını ver.
Veremem, ben de değil. İçeride.
Git al o zaman.
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bunu bir filmde falan mı gördün?
Neyi?
Böyle eline bir tüfek alıp ateş edebileceğini mi sanıyorsun?
Ne yapmam lazım ki? Tetiğe basacağım işte.
Bas bakalım. Olmadı galiba. Hemen önünde bir emniyeti var onun. Aç onu. Açtın mı? Ha. Kurma kolunu çek yandan ama bütün gücünle çek. Tamam. Şimdi ateş et. Bence sakin olman gerekiyor bayan.
Arabanın anahtarını ver.
Hadi bir kaza çıkmadan ver şunu.
Dur, dur, gelme. Orada dur.
Ne yapacaksın? Beni mi vuracaksın?
Bilmiyorum. Ona sen karar vereceksin.
Hı, öyle mi? Öldürecek misin peki beni?
Arabanın anahtarını ver. Yaklaşma.
Üzerime ilk defa namlu doğrultulmuyor. Her bana silah doğrultana dursaydım şayet, değil mi? Hadi ver. Kaza çıkar. Hey!
Bir sonrakine kafana nişan alacağım, haberin olsun.
Peki, sakin ol bayan. Sen ne dersen olsun.
Arabanın anahtarını getir.
Oraya geçmem gerekiyor.
Geç. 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 Fırlat. Buraya kadar Maraşlı.
Nereye gidebileceğini sanıyorsun bayan?
Merak etme, ben bulurum yolumu.
Dağın ortasındayız. Nereden bulacaksın?
Kal orada. Çekil. Çekil yolumdan, vallahi anlamam, ezer geçerim seni.
Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz bayan.
Biliyorum.
Ters yöndesiniz ama.
Önemli değil. Önemli olan senden uzağa gitmek zaten.
Hadi bayan inin, hadi.
Çekiliyor musun, çekilmiyor musun?
Çekilmiyorum.
İyi. Hadi. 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 Uf ya neden ya? Neden ya?
Bayan, üzülmeyin. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Hadi.
Ben bana iyilik yapılsın istemiyorum. Ben sadece eve gitmek istiyorum, tamam mı?
Gideceksiniz de ama bugün değil. Hadi inin. Lütfen.